Zincirleme trafik kazasında beş kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen zincirleme trafik kazasında beş kişi yaralandı. Kaza, Profesör Doktor Kamil Turan Bulvarı Yenişehir Kavşağı Trafo Merkezi yakınlarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre, Necati Keygi yönetiminde bulunan altmış üç M yüz elli dokuz plakalı otomobil, Suat Zengin idaresindeki otuz beş S H P yirmi beş plakalı otomobil ile Seyithan Gülalan'ın kullandığı altmış üç N yüz otuz beş plakalı otomobil çarpıştı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Kazada araçlarda bulunan Medet Keygi, Yusufcan Zengin, Seyithan Gülalan, Rahime Zengin ve Hacı Gülalan yaralandı. Yaralılar, ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak acil serviste tedavi altına alındı. Kaza caddedeki bir işyerinin güvenlik kamerasına yansırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.